Herkese selam, ben Lahmacun. Bugün sizlerle birlikte Van de Badakado Sakuna'ya devam ediyoruz. Gene adı böylelikle ama aklımda kalan o. Neyse hemen başlayalım. En sonki bölümde bu kadar bölümüştüm. Bugün Litvanya, Letonya, Belarus, Estonya bir de şu küçük ülke gelmeye çalışacağım. Onlara geleceksem bayağı büyüyeceğim ondan. Amacımız ee, söyleyemediğim bir ordusunu kurmak. Adını biliyorum ama kötü bir şey olduğu için. Şimdi Belarus'a savaş açacağım. Çünkü ordusu çok güçsüz. Yani fazla ordusu var ama onlar öyle bir güçsüz ki. Aa, dur, daha savaş açmaz. Belarus Halk Cumhuriyeti savaşı yani tam. Umarım kaybetmem. Kaybedersem yok oldu. Bilmi söylemeseydim bilmiyordunuz. Şimdi bu, bunu niye gönderdim? Heh, buraya. Buraya. Yedi ya şu an. Ordum güçsüzleştiği için biraz basacağım orduma. Ama ben asker yapmayı bilmiyorum. Oo, direkt bir toprak kaybetmişiz. O sıkıntı oldu bak. Neyse şu on dokuz binlik koridoru nereye hareket ettiğimi biliyor musun? Buraya. on dokuz bin dolar oraya. yüz sekizlik ve yüz altmış ikilik profesyonel ordularını da buraya. Ya yollanmıyor. Ha dur, buna basmadım. Buna yolla. Yolla mı? Tamam. Bu yüz altmış ikiyi de yolla yoksa tek başına geldi. Bunu da buraya yolla, tamam. Sonrakine bas. Umarım bunu yenerim. Yenemezsem çok pis kayıp vermiş olacağım. Orayı da kaybedeceğim. Zaten o ordularını kaybetsem söyleyecektim de içinden geçmiş. yüz seksen yedi. Buna his yapıyor ya bayağı be. Çünkü çok güçlü, hiç kaybetmiyor ya. Niye gitmedi? Neyse. Ya bunu... Heh, tamam.
Şunu da hareket etti. Bunu da buraya. Tamam. <clears throat> Alman Cumhuriyeti olarak içinden geç. Niye Almansın der? Almansın derken niye bu oyunda Alman ülkesisindeysiniz? Oyun diye otomatik olarak sat. Sonra vatanını sattın demeyin. Oyun diye bu, bununla başlattı. Seçiyordu da ben bilmiyordum galiba. Bu ne be? yüz sekiz bin ya oldu mu kaçmış oldu? Artık şu profesyonel askerlerini yollamayacağım çünkü on dokuz kaydı. Veya Rusya şey yapsam mı da Sovyetler Birliği'ne dayanmışım da. Sovyetler Birliği niye bu kadar küçük? <clears throat> Benden büyük de niye o kadar toprak kaybetmiş? İsme geliyor yok edelim sonra. Ama büyük ihtimal benden güçlüdür. Bakayım da bu oyunda güçlü ülke yok. Ondan Kore ya yani. Kore derken çok Kore değil ama Kore. Hı. Şu on dokuz profesyonel ducu da buraya gönder. Asker kaynağı çünkü. Umarım yeneyim. Yani umarım asker yoktur. Yoksa profesyonel askerliğini kaybeder. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Hayır. Adam ordu spawn etti. Hayır. Kaybetmek istemiyorum onu. Of ya. Onları yok etti. Dur, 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 dur. Sıkıntı. Sıkıntı var. Yapma. Yapma. Heh, tamam. Şimdi bunu şuraya geliyoruz ya. Bir ve bir kaydık be adam. Abu! Saldırmadı. Sıkıntı kardeşim ya. Sıkıntı. Neyse şu an onlar da atak yapmıyor. Bunu buraya koyacağım. Zaten onu da yok edelim. Şu an bu ordusuna asker basıyor ondan ne yapar? Yani her türlü yeneceğim. Uzun sürdü. Bir ve bir'e kaydık. Be gel. <laughs> Yok edeceğim seni. Bir ve bire kayıp. Hareket et. Sonra kendini. İyiyiz ya. Kötü değiliz bence. Bugün kaç videoda atayım söyleyeyim. Bir video sorsam atacağım. Bir video tam. Bir, birkaç video daha atayım bugün de o kadar yeter. Umarım bugün on beş abone olur. Hani abarttım biraz ama neyse. Olur olur. Sonra YouTuber'ı geçer. Şimdi buna savaş açtım. Tamam yendik. Ve şu an bu kadar. Çok iyi be. Bayağı bir yüz bence şu an. Benim orduma acilen biraz şey basmam gerekiyor. Çok güçsüz geçti çünkü ordu. Böyle şey yapsam. İyi bir bin bas. Aa evet öyle oluyormuş. İyi. İyi oldu ya. Varlığı sona ermiş Belarus. Her Cumhuriyet'in güzel. Her ülke öyle olacak. <laughs> Zaten gücüz. Beğendiniz mi? Bence de beğendiniz. Şimdi Sovyetler Birliği'ne saldırsam değil, çok uzun süre ya. O kadar da abartmaya gerek yok. Bence. Şimdi bir tane daha yok. Şimdi buraya da bir tane ordu basayım da kırk sekiz bin yetmiş bölümde. Neyse. Şimdi böyle yapınca şey mi olacak? Umarım toprak kaybetmiyorum. Bakayım. Ee, yok kaybetmiyor. Ya bunlar benden toprak mı alıyor? Anlamıyorum ya. Bir yandan toprak kaybediyorum diye üzülüyorum da. Anlayamazsınız ne yaşadım. Şimdi bunlar böyle şey mi olacak ya? Bir bakayım öyleyse. Hı, orduyan, evet öyleymiş ve orduyanı yapıp geleyim hemen. Ben Litvanya'ya savaş açtım ama kaydettiğimi unuttum, kaydaçtığımı. En azından çok bir şey sormadı. on iki binlik, on dört binlik, sekiz binlik duyarım var ya o kadar yani. <clears throat> Şimdi Litvanya'yı yok edebileceğim mi? Edemezsem kötü olur. Tam böyle hadi yok. Litvanya'da ne ordu var? Litvanya biraz güçlüymüş. Hayırdır be benden mi güçlü?
Şimdi bunu da şuraya yolla. Sonra bana zorluk çıkartır. Sonraki hamle ne? De işte. Tabii de kaybedersem kötü olur. Litvanya'yı. Bu hangi ülke? Bu hangi ülke? Şimdi ordum gayet iyi şu an. Bu hangi ülke? Geçmiyor. Neyse bunlar yok edeyim. Herhalde yeni kurulmuş bir ülke ama artık oynayacak. İstemiyorum ben olmasını. Niye olacak ki? Olmaz. <laughs> Yok oldu. Şimdi hedefime uğraşıyorum. Bugünkü videolarda o dediğim ülkeleri yok edeceğim de. Bir ülke onu mu yok etmiş? Ha, yok. Bak şu ülkeyi yok edeceğim. Letonya. Letonya Sovyet Cumhuriyeti Estonya. Heh, Sovyet Cumhuriyeti olması adı biraz sıkıntı yaratıyor bana. Niye derseniz bir şey olmaz. Şimdi başka ordu yapsam mı yok. Benim eski ordularım niye gelmiyor ya? Bak şuralarda başka vardı da onlar da çok uzakta. Hiç yapamam ya ben ordular. Ah be eskiden beş bin kurdular iyiydi benim için. Şu an kötü. Şimdi bu hangi ülke? Letonya. <clears throat> Letonya'yı da yok edeyim. <clears throat> Ya yanlışına bastım ya. Of. Neyse. Şu an iki ordu var elimde. O orduları kaybedersem yok işte ordu sayım güçlü olsa da az oldukları için sıkıntıya girebilir. Neyse. Hayırdır kardeş bizi mi dövecekler? Oyun hoşmuş ya, ben beğendim. Bu videomda on altı dakika olsun da ilk söylediğim ülkede yok ettiğim zaman. Şimdi yok eder miyim acaba? Edemezsem çok fazla toprak kaybedeceğim ve yok olacağım. Ettim. O yüzden kaybetmeyeceğim toprak. Oo bak bunlarda iki şey var. O sıkıntı. Aa dur ne oluyor?
Ben eskiden bu oyunu bir yüklemiştim oynamak için, sonra silmek için. Hiçbir şey anlayamamıştım. Diğer en güçsüz ülkeye yok etmiştim. Ama bunu silmeyeceğim çünkü yeni bir seriye başladık artık. Ve güzelmiş. Ben anlamamıştım. Hı. Hem kolaymış. Abo ne oluyor? Ne oluyor? Sakin. Sakin babuş. Şimdi bu dokuz binlik koridoru da buraya hareket ettireyim. Bu ne? Etmiyor. Niye etmiyor bunlar? E etmiyor. Şimdi bunlar gitti. Tamam ya, yendik. Kolaysa yendik. seksen bir K param var. İyi güzel zenginiz. Şimdi son ülkesinde yok ediyorum Letonya. Bu bilgi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben de bir şey düşünmedim. Oh, kolaydı hocam. Kolay. Acaba bugün on beş abone olur mu? Yani olamam da on bir olurum bence. Bir bakayım büyüklüğümüze de ben bayağı büyüdüm be. Mutluydum be. Yok be. Güneş açtı yemin edeyim. Ama oyunda. Gerçekte aksam biraz. Çünkü videoyu saat beş buçukta neredeyse çekiyorum. Beş buçuğun biraz önce. Bu hangi ülke? Bu hangi ülke? Ya Letonya ne alaka? Ben buna savaş açmış mıyım? Yok, buna savaş açmış. Letonya Sovyet Cumhuriyeti'ymiş. Hayırdır? Kardeş burada onun babası. Şimdi bunu buraya yok ya. Ve galiba bunu da yok ettim. Etmiş olmam lazım. Öbür topraklarına Sovyetler Birliği mi? Çünkü sanki bu daha büyüktü. Son şu ülke kaldı, Estonya. Umarım onu da yok edelim. Oo bak oluyorum çok zayıf yalnız. Biraz gücümü bassam çünkü harbi zayıflamış ya. Elimi kayıyor. Biraz daha basamıyorum. Neyse bu kadar basit. Buldum mu? <laughs> Ben hareket ettiremiyorum. Sıkıntı o ya.
on iki bin oldu. Çöpe on iki bini koydum. Çöpe giderse üzülürüm. Hayır, olmuyor. Herhalde tek orası yapabileceğim. O kötü oldu ya. Onu bilen varsa söylesin. Eğer de yorum atan kişi biliyordu. O yüzden o söylerse sevinirim. Herhalde yoruma atan kişi bu oyunun hayranı. Hı. Olabilir. De ben niye uğraşıyorum? Tek, tek bir orduyla yok ederim ben bunları, savaş atıyor. Ne olacak ben? Ya bir şey olmaz, savaş atıyor. Ne olacak sanki? Kaybetmeyeceğim hiç. Ya yine yanlışına bastım ben, benim kafayı ya. Bu bölümün son son sayı ülkesini yok ediyorum ama bu videonun. Yoksa yok edeyim başka. Şimdi on iki bin dört yüz oldu ya, tamam. Bu beş yüz doksan dokuz yok koydu. Hani o beş yüz doksan dokuz yok var ya. O bin olsaydı ben şu ana kadar yok olmuştum. Kesin. Sıkıntı. O sıkıntı var. Neyse. Bunu bunu buraya ya. O sıkıntı oldu biraz. <clears throat> O bir yere gitmişse. Umarım şuradaki topyamı kaybetmem. Yoksa kaybetmeye başlayacağım he. Şuradaki ordumu kaybettim sandım. Korktum bir an. E, e hareket etmiyor. Heh, etti. Bunu da yok edeceğim. Çünkü biz güçlüyüz. Şimdi bunu da yok edeyim. Ettim mi? Ettim mi hepsini? O zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Bu kadar büyüdüm bu bölümde. <clears throat> Olsun yani. Öyle videomda daha da büyüyüm. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay ve görüşürüz.